Bakalım.
Eren'im. Çocuğum. Bu şunun güzelliğine bak sen annesi ya. Annesi bu çok güzel ya. Çok güzel benim çocuğum. O şu kaşların gözlerin az güzelliğine bir bakar mısın? Maşallah la kuvvete illa billahi aliyyil azim.
Eren babaya bir gülümse. Hadi bir gülümse.
Eren'cim bir bakar mısın?
Bak resim çekiyor, bir gülümse.
Hayır, videoya çekiyorum annemiz.
Öyle mi?
Evet bak gülümsüyor benim çocuğum. Şu saçların az güzelliğine bir bakar mısın? Çok güzel benim yavrum, çok güzel. Koskocaman oldu, koskocaman oldu benim çocuğum. Koskocaman oldu. Abi oldu artık. Abi oldu abi. Şaka değil, üç buçuk yaşına gidiyor. Ne demek ya, üç buçuk yaşına doğru yürüyorsun emin adımlarla. Vay, burnunu karıştırma. Hap mı yapıyorsun? Karıştır. Ih, ay. Burnunu karıştır ya annesi. Bir de parmağından alıyor bak burnuna. Bak ne yaptın burnunu?
Kaşınıyor herhalde.
Yerim senin o güzel burnunu, yerim o güzel burnunu, burnunu, burnunu yerim senin. Seviyorum seni evlat. Bir de şuradan hani şöyle. Tipe bak, ciddiyete bak, ciddiyete.
Çocuklar bakın.